Ne yapacağız ya bu yaz? Çıkabileceğiz mi tatile? Vallahi ben tatil nasıl yapılıyordu onu bile unuttum yani. Vallahi ben hangisi ev kıyafetim, hangisi dışarı kıyafetim onu bile ayırt edemiyorum. Serin nerede hiç gördün mü? Vallahi bir mesaj attım ama. Ne yapacağız ya?
Yapılır ya.
Serin.
Ya biz yüklerden kurtulmaya çalışıyoruz, siz yük getiriyorsunuz ya.
Mücadele başlar, nasıl bir sınav. Farkındayım evet her şey yarım. Bağırıyorum inatla ben böyle varım. Senaryo bin bir
Pigmentlerini yorma, yanılır.
başka biri başlar, nasıl bir masal. Robot gibi
Bence o kadar büyütülecek bir durum yok.
varım, ben böyle varım. Anladığını sanıyorum.
Tatilin tadını çıkarmaya çalışma. Çıkarılır ya.
Karnavalı yese bile gençliğimizi üstünde geziyor bu akbabalar. Düşman engel değil keyif almamana. Şimdi uzan şöyle dalıp manzarana. Nasıl güzel böyle olmazdı tur atmasalar. Olur hayatta öyle tatlı duraksamalar. Ödenmez kira.